Zincir marketler 3 harfli diye bunu aşağı yukarı 8-10 yıldır Kırşehir Esnaf Odası Birlik Başkanı ve teşkilat olarak dile getiriyoruz. Hep üç harflerden işte Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına, işte sizin cenazenize, düğününüze, bayramınıza, her türlü etkinliklerinize buradaki mükellef Kırşehir halkı, Kırşehir insanları, buradaki yaşayanlar geliyor. Üç harflerin hiçbiri ne cenazenizi bilir, ne düğününüzü bilir, ne bayramınızı bilir, hiç şey bilmez. Alışveriş yapmayın oradan diye hatta yalvardığımız oldu. Yerel esnafınızdan yapın demiştik. 8-10 yıldır bunu dile getirdik. Üç harfler, üç harfler diye. Bizim bu dile getirdiklerimiz şimdi haklı bir örneğin Kırşehir'i baz aldığımızda belediyeye bir çöpünden, o karton pisliklerden başka bir şeyi yok. Ne vergiden yararlanabiliyoruz, ne bilmem şundan bundan belediye hiçbir şeyinden yararlanmıyor. Kırşehir'e hiçbir faydası yok. Ancak pisliğini toplattırıyordu. Ve biz üç harflerin biz tabii ki mükellef olmasına bilmem neyine karşı değiliz. Biz bunu daha evvel de söyledik. Ama şehir dışında mutlaka olması lazım. 20 kilometre, 30 kilometre dışarıda olması lazım dedik. Şimdi onların da kendine göre tabii haklı olduğu yönler var. Diyor ki işte elektrik zamanında şuydu, şu oldu. Şeker şuydu, şu oldu ama sen buradaki istediğin şeyleri kapatıp örneğin bir kolaydı, bir şekerdi bilmem ucuza kapatıp ama pahalı olaraktan ben şu fiyatı aldım diye yalan söylüyorlar. Ve bunun da farkına devletimiz, hükümetimiz, Sayın Başta Cumhurbaşkanımız vardı. Bunlar normalinde bir toptancıya yahut da bir bakkala 450 liraya şekerin torbasını verirken bunlar hepsini bir fabrikada kapatıyorlar. 210 liraya alıyorlar ve 450 liraya aldık diye yansıtıyorlar ve bunun üzerine koyuyorlar. Ve buradaki de farkına varıldı. Üç harflerin ve biz yine aynı şekilde söylüyoruz vatandaş yerel esnafımıza. Sizin düğününüze, bayramınıza, cenazenize, bilmem neyinize. Yerel esnaf gelecek. Yerel esnaf geleceği için alışverişinizi mutlaka yerel esnafınızdan yapın. Tabii yerel esnafımız da kendine çeki düzen verecek yani. Günlük aldığını tamam pahalanabilir bilmem ne gittiğini geri aynı fiyata alamayabilir ama bir sistem var. Bu sistemi oturtmamız lazım yani burada. Aynı geminin içinde yaşıyoruz. Onun için de ben başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum ve buradaki Bu üç harflerin acil dışarıya taşınması lazım ve belediyelerin bunlara işte ruhsat vermemesi lazım. Yeri gelirse belirli şekilde devamlı kontrol altında bulunup belirli mağazalarını kapatması lazım ve elinden geldiği kadar da dışarıya 20 kilometre, 30 kilometre batıya ve doğuya, işte şehrin bulunduğu yere gidip oralarda büyük marketler yaparaktan daha 150 metrelik dükkanlarda oturma değil de daha geniş yerlerde daha geniş hizmetler verebilir ama buradaki yerel esnafımız yahut da buradaki yaşayan halkımız, ya altında bakkal amcası var. Bakkal amcadan mı alayım yahut da dışarıdan mı alayım, 20 kilometre oraya gittiğimde 100 lira mazot yakarım yahut da benzin yakarım. Ama buradan da aldığımda zaten 200 liralık 300 liralık mal alacağım. Şeye gelir, denge gelir ve esnafımız da bir nefes almış olur. Ben ve doğrular geç de olsa görüldü. Ben teşekkür ediyorum ve yine tekrar tekrar söylüyoruz. Yerel esnafımızdan alışveriş yapsınlar. Üç harflerinden değil yani. Bunlar esnafların, bakkal amcaların bilmem neyin rızkını kesmeye başladılar. Bisiklet satmaya başladılar. Hatta 39-40 tane yazın kayık gibi bir şey yaptılar. Bot gibi bir şey. Yaptıkları hepsi 39 tane. Ve bunu sanki binlerce bot yapıyormuşum gibi, bilmem ne yapıyormuşum gibi ve reklamını yaptılar. Şimdi motor satıyorlar, bisiklet satıyorlar, bilmem ne satıyorlar. Allah'tan yani hükümet farkına vardı da Allah razı olsun. Yakında ev satacaklardı. Ev satacaklar, dükkan satacaklardı. Bunlar işi iyice azıttılardı yani. Ve şimdi yönetim kurulu başkanı doğrusunu yaptı, istifasını verdi. Ve bundan sonra da üç harfler kendilerine çeki düzen vermesi lazım. Bunları görmek lazım ve Ticaret Bakanlığı'nın temsilcileri, işte buradaki ticaret il müdürlükleri devamlı denetlemesi lazım. Bizden Esnaf Sanatkarlar Birlik Başkanı olaraktan bizlerden de bir iki kişi görevli alabilirler ve yardımcı olabilirse her türlü biz devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. İstikrarın yanındayız daha doğrusu yani. Buradaki yanlışlıklar görüldü. Ben teşekkür ediyorum şahsım ve teşkilat adına. İnşallah bundan sonra daha iyi olur. Herkes kendine çeki düzen verecek. Bu ülkede yaşadığını unutmayacaklar yani.